Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere insanların diğer insanlar tarafından sağlıklı olmaları için, sağlıklı algılanmaları için nedir? Yeterlidir. O yüzden ruh sağlığı konumuz önemli bir konu. Hadi başlayalım. Ruh sağlığının bozulması bireyin bilişsel işleyişinde zayıflık, duygu durumunda çarpıklık ve bu hallerin davranışlara yansıması şeklinde gözükmektedir. Bazı insanlar bunu kabul eder, bazıları etmez. Kabul etmek en güzelidir, tedavi olmak bunlardan kurtulmamıza vesile olabilir. Ruh sağlığı yerinde olan bireyler sağlıklı zihinsel ve bilişsel işleyişe, duyumların oluşturduğu sağlıklı algıya ve çarpık olmayan sağlıklı duygu durumlarına sahiptir ve bu eylemleriyle de fark edilir. Zaten herhangi bir alanda gerek davranışlarda, gerek konuşmalarda, gerek oturup kalkmalarda çarpık bir durum varsa hemen dikkat çeker etrafındakiler tarafından. Bireyler için ruhsal yönden sağlıklıdır diyebilmek için bazı özelliklerin olması gerekiyor. Nedir bu özellikler? Birey kendisi ve çevresiyle uyumunu bozan aşırı kaygı, kuruntu ve kuşkulardan uzak olmalıdır. Birey çevresinde bulunan insanlara karşı saygılı ve sevecen davranmalı, çevresiyle ilişkilerini sağlıklı yürütebilmelidir. Birey bilinçli bir şekilde insan olarak toplumun bir üyesi olduğunun farkında olmalı, görev ve sorumluluklarını bilmelidir. Birey bu görev ve sorumluluklarını geleceğe taşıyabileceğini, istek ve hedeflerini uzlaşı biçimde planlayabilmelidir. Bunlardan bazılarında sıkıntı varsa ne yapacak? Bir ruh tedavisine ihtiyaç duyacak. Başka nelerdir? Hayatta karşılaşılabileceği zorluklar karşısında dirençli olmalı, esnek alternatif yollarla bu zorlukları aşabilme gücünü kendisinde hissetmelidir. Aksi halde yine ruhi çöküntü yaşayacak. Birey içinde bulunduğu toplumun kültürel değerleriyle çatışmamalı, ahlaki normlara uygun davranışlar sergileyebilmelidir ki aslında ruh sağlığının bozuk olduğunun en büyük göstergesini buradan anlayabiliriz. Nedir mesela? Hırsızlık yapıyor adam, gurur duyduğunu söylüyor. Eşini öldürüyor, işte gurur duyduğunu, pişman olmadığını söylüyor. Nedir işte bu? Ruh sağlığının yerinde olmadığını gösterir. Çalışma disiplinine uygun davranacağı gibi dinlenmek ve manevi olarak gelişebilmek için kendisine de vakit ayırabilmelidir. Sadece maddi olarak gelişmeler yine ruhi sıkıntılara neden olmaktadır. Ruh sağlığını o zaman bazı sebepler etkilemektedir. Nedir bu ruh sağlığımızı etkileyen sebepler dersek, ruh sağlığını etkileyen kişinin kendisinden ve çevresinden kaynaklanan olumsuz ya da olumsuz sebeplerden bazıları vardır. İşte onlardan bir kısmını size sayalım. Bireyin ruh sağlığıyla yaşının doğrudan ilgisi olmamakla birlikte bazı hastalıklar çocukluk çağında görülmezken yaşlılık dönemlerinde görülebiliyor. Mesela çocuklukta görülmeyen bunama yani demans yaşlılıkta görülebiliyor.
Ruh hastalıklarının cinsiyete göre farklılıklar gösterdiği de biliniyor. Mesela depresyon her insanı ilgilendirebilmesine rağmen orta yaş bayanlarda daha fazla görülüyor. Alkolizm ise kadınlara nispeten erkeklerde daha fazla. Beden sağlığının bozulması ruh sağlığının bozulmasına neden olabiliyor. Bunun gibi ruh sağlığını bozulan bireylerin beden sağlığına bozulması kolaylaşabiliyor. Yine bireylerin kumar, alkol, madde bağımlılığı gibi edinmiş olduğu zararlı alışkanlıklar da ruh sağlığının bozduğu beden sağlığını da bozuyor. Bireyin zor ve ağır sorumluluklar gerektiren bir mesleği seçmesi de yine onun ruh sağlığını olumsuz olarak etkileyebiliyor. Bireyin ailesiyle yaşayabileceği olumsuzluklar, geçimsizlik, abartılmış ya da azaltılmış disiplin problemleri, aile bireyleri arasında ebeveynin yaptığı ayrıcı tercihler ruh sağlığının yine bozulmasına neden olabiliyor. Bireyin yaşayabileceği engellemeler, çatışmalar, baskılar gibi olumsuz durumlar ruh sağlığının bozulmasında yine etkilidir. Başka okul, iş, arkadaş çevresi, ekonomik koşullar, değişen toplumsal çevre ve değer yargıları gibi etkenler de yine ruh sağlığını olumsuz etkiliyor ya da bazıları olumlu etki edebiliyor. Ruh sağlığı çok önemlidir değerli arkadaşlar. Beden sağlığımız gibi ruh sağlığımızın da yerinde olması gerekir. Çünkü ruh sağlığı bireyin toplumsal alanda isteklerini, ödev ve sorumluluklarını çevresine yerine getirmesiyle önem kazanır. Ruh sağlığı yerinde olmayan insanlar sosyal yükümlülüklerini yerine getiremiyorlar. Başkalarıyla empati kuramıyorlar, onların haklarına da saygı duymuyorlar. İşte bu istenmeyen ve ayrıca kaos yaratan bir durum olduğundan dolayı her birey kendi ruh sağlığına ve toplumun e, kurallarına uymaya dikkat etmeli. Ruh sağlığında denge, empati ve hobiler çok önemli. Nedir denge? Birey doğumdan ölümüne kadar bedensel büyüme ve gelişimini tamamlayıp yaşlılık dönemi dahil olmak üzere yaratılış harikası birçok denge üzerine yaratılmıştır. Denge, homeostatis, vücudun rahatsız ya da hasta olmaksızın işlevlerini korumasıdır. Mesela duvara bir şey asacağımız zaman ne yaparız? Kum saatiyle onun dengesini ayarlamaya çalışırız, değil mi? Bu dengeler bozulduğunda fiziksel hastalıklardan ruh hastalıklarına kadar pek çok olumsuzluklar ortaya çıkabiliyor. İkincisi empati. Bir insanın kendisini karşısındaki insanın yerine koyarak onun duygularını ve düşüncelerini doğru anlamasına empati deniyor. Karşılıklı empati kurabilen bireylerin çevreye uyumu çok kolay oluyor. Birbirlerini de iyi anlayabiliyorlar ve böylece stresi de az yaşıyorlar.
Ve hobi. Bireylerin normal olarak yaşamında mesleki mesaisinin dışında boş zamanlarını değerlendirmek için edindiği, keyif aldığı iş ya da uğraşlara hobi deniyor. Hobiler bireylerin rutin giden hayatını farklılaştırır. Kimi basketbol oynar, kimi tenis oynar, kimi müzik dinler, değil mi? Çok güzel hobiler edinebilir. Örneğin büyük şehirlerde insanlar geliştirilen hobi bahçelerinde hem etkinlikte bulunup zamanlarını değerlendiriyor hem de stres atıp dinlenebiliyorlar. Davranışları normal ve normal olmayan, yani anormal diye iki gruba ayırıyoruz. Birincisi normal ve normal dışı davranışlara baktığımız zaman insan psikososyal bir varlık olarak diğer insanlarla bir arada yaşamak zorundadır. Tek başına dağda, çarşıda, pazarda hiç kimse yaşayamaz. Dolayısıyla tarihsel süreç boyunca bir takım toplumların normları, kuralları vardır, geliştirilmiştir. Bireyler yaşadığı sosyal çevrede kendinden önce var olan ve hazır olarak bulduğu geliştirilmiş bir sürecin sonucunda oluşturan kurallar silsilesine uymak gerektiğini öğrenir ya da öğrenmiş olması gerekir. Bu uyulması gereken kurallar toplumların bütünü ve toplumun çoğunluğu tarafından zaten kabul edilmiştir, benimsenmiştir. Yani siz onu dışlayamazsınız, yadsıyamazsınız ya da yok sayamazsınız. Çoğunluk tarafından onaylanan bu değerler herkes tarafından normal karşılanır. Bu standartların dışında kalanlar ise nedir? Normal, normal dışıdır ya da anormal olarak kabul edilir. Bunu yapanların da işte ruh sağlığı ya da normal olmadığı ortaya çıkar. Normal dışı davranış türleri. Ruh hastalıkları normal dışı davranış türleri arasında akıl hastalıkları olarak bilinmekte ve birbirinden farklı belirtileri olmaktadır bu normal dışı davranışların. Önceleri hafif, sonra gittikçe şiddeti artan belirtileri bireylerin günlük hayatını sürdüremeyecek derecede ağır kronik durumlara kadar varabiliyor. Normal dışı davranış türlerinden başlıcaları nelerdir? Birincisi duygu durum bozuklukları, ikincisi psikosomatik bozukluklar, üçüncüsü kaygı bozuklukları, dördüncüsü alkol ve uyuşturucu bağımlılığı, beşincisi kişilik bozuklukları ve altıncısı da şizofren. Bunlara kısa kısa değinelim şimdi. Duygu durum bozuklukları. Bu türden hastalıklarda temel bozukluğun bireylerin duygularında olduğu kabul ediliyor. Bipolar bozukluk ya da manik depresif bozukluğu olarak da bilinen iki uçlu duygu durum bozukluğu bireyin yaşadığı iki uç durumdan her birini kısa ya da uzun dönemler halinde yaşayıp bunlara savrulmasıdır. Bireyler uçlardan biri olan taşkınlık durumunda çok canlı, neşeli ve kendisini güçlü ya da öfkeli hissederken saldırgan, utanmaz hissediyor. Diğer uç olan çöküntü, depresyon halinde ise birey kendini içine kapanık, donuk, kötümser, üzgün ve güçsüz hissediyor.
Psikosomatik bozukluklar. Psikosomatik kavramının etimolojik incelemesi yapıldığında psiko ruh, soma ise beden anlamına geliyor. Bundan dolayı bedenin rahatsız olması haliyle ruhun rahatsız olması hali birbirini tabii ki etkilemektedir. Ortada somut bir hastalık olmadığı halde ruhsal olarak rahatsız olan birey, bedeninde oluşan mide yanması, bağırsak rahatsızlıkları, ülser, çeşitli organlarında ağrılar gibi hastalıklar, rahatsızlıklar yaşayabiliyor. Psikosomatik rahatsızlıklarda başta hasta olduğunu düşünen birey, fiziksel ve organik nedene bağlı rahatsızlıklarda verdiği hisleri yaşayabiliyor. Ancak gerçekte yaşadığı hisse kaynaklanacak organik bir sebepse yoktur. Kaygı bozuklukları ise kaynağı bilinmeyen fakat kişide ciddi olarak rahatsız edici endişeler uyandıran korku türü duyguların yaşanma halidir. Başlıca kaygı bozuklukları nelerdir? Birincisi panik atak. Kaygı bozukluklarında en sık görülen tür panik ataktır. Panik atak anlaşılır bir sebep olmaksızın kişide çok kötü olaylar yaşanabileceği beklentisinin yol açtığı olumsuz duygular, ölüm korkusu, ağız kuruluğu, kalp çarpıntısı gibi belirtilerle kendini gösteriyor ve kaygı bozukluklarının yaygın olarak görüldüğü bir başka tür de fobidir. Fobi kişinin yaşamış olduğu gerçek olmayan korkular. Birey yaşadığı korkunun mantıksal bir sebep olmadığını bildiği halde yine bundan kaçınamıyor. İşte buna fobi deniyor. Takıntı ya da kaçıntı. Sıkça yaşanan kaygı bozukluklarından biri de takıntıdır. Bireyin düşüncelerinde oluşan ve bir türlü iradesine hakim olamadığı, yapmak zorunda olduğu davranışlar. Mesela kapıyı kapadığı halde dönüp tekrar tekrar kapıyı kontrol etmesi, yanan ocağın sönmüş olduğunu bilmesine rağmen sürekli kontrol etmesi, işte bireyin kaçınamadığı ve takıntı haline getirdiği davranış bozuklukları. Alkol ve uyuşturucu bağımlılığı. İkisi de madde bağımlılığı biliyorsunuz. Bireylerin sosyal yaşamdan kopmasına yol açan, onları bedensel ve ruhsal bakımdan çöküntüye sürükleyen, aşırı zararlı olan ve kullanımı uyuşturucunun yasaktır biliyorsunuz bağımlılıklar. Alkol ve uyuşturucu türü madde bağımlılıklarına sürekli doz artırımı gerekeceğinden kişinin akıl, ruh ve beden sağlığı bozuluyor. Geri dönüşümü oldukça zor rahatsızlıklar yaşıyor. Şayet tedavi edilmezse ölümle sonuçlanıyor. Kişilik bozuklukları, bireyin ergen dönemiyle başlayan ve yaşamı boyunca sürebilen bozukluklar ve kişinin karakterinin oturmamasına neden olan çok kötü bir durum. Kişi kendisini vazgeçilmez biçimde ve çok önemli bulur, kendisini aşırı derecede beğenir ve insanların bunları görmesi, kabul etmesi için birçok şey yapıyorsa narsist kişilik bozukluğu var demektir o bireyde.
Kişi kendi başına karar veremeyip başkalarına bağımlı olarak yaşıyorsa bağımlı kişilik bozukluğu vardır demektir. Bunların dışında önemli bir bozukluk da antisosyal kişilik bozukluğu. Toplum tarafından psikopat olarak adlandırılan, yasa ve kuralları aldırmayan ve onları ihlal eden, suç işleyen, sinirli, saldırgan ve verdiği zararlardan dolayı pişmanlık duymayan kişiliktir bu da. Ve şizofren. Çift ya da daha fazla kişilik olarak da bilinen duygu ve düşünce bozukluğuna şizofren deniyor. Kişi gerçeklerden kopuk, kendisinin ürettiği hayal dünyasında toplumla ilişkiyi kesmiş olarak yaşamını sürdürmesidir. Tedavi edilmediklerinde sanrı ve hezeyanların etkisiyle oluşan paranoyakça düşüncelerle yakınlarına ve başkalarına zarar verebiliyorlar. Ancak tedavi edildiklerinde sakinleşebiliyor ve sosyal alanda yaşamlarını sürdürmeye devam edebiliyorlar. Ve psikolojik destek. Evet sevgili arkadaşlar, bireylerin psikolojisi onların duygu, düşünce ve davranışlarını tabii ki etkilemekte. Bireylerin sosyal alanda karşılaştığı zorluklar ya da fizyolojik hastalıklar ve bunlara dayalı yaşanan travmalar hemen çözülemeyen büyük ruhsal sorunlara da sebep oluyor. Bu durumda bireylerin yapması gereken şey uzmanlardan psikolojik destek almaktır. Psikolojik destek ya da yardım almak genel olarak üç farklı yönde oluyor. Birincisi, bireyler için farkındalık oluşturmak ya da yönlendirmek amacıyla psikolojik destek veriliyor. İkincisi, sevilen kişi kaybı veya uzun süre yerleşik hastalıklar sonucu oluşturulan uzun süreli psikolojik destek oluşuyor. Üçüncü de hastalıkların tedavisi için oluşturulan psikolojik destektir. Psikolojik desteğin başarıya ulaşması için destek veren uzman ile psikolojik destek alan kişi arasında güven olması gerekiyor. Aralarında karşılıklı saygı bulunması gerekiyor ve tedavi olanın tedavi edene karşı tepki vermesi, yani davranışlarını düzeltmesi, çaba göstermesi gerekiyor. Uzman destek alan kişiyle empati kurabilmeli, terapide öğrenmiş olduğu özel bilgileri saklayabilmelidir. Kendi değerleriyle destek alan kişiyi yargılamamalıdır. Bazı psikolojik destek türleri vardır. Bireylerin psikolojik destek almaları gerektiğinde hem ilaç tedavisi hem de terapi yöntemleri birlikte uygulanabilir. İlaç tedavisi dışındaki psikolojik destek yöntemleri arasında yer alan psikanaliz, davranışçı, bilişsel ve hümanistik yaklaşımlar tedavide kullanılabilmektedir. Şimdi bunlara kısa kısa değinelim. Psikoanalitik yöntem. İçgörü tedavisi olarak da bilinen yaklaşıma göre travma yaşayan bireyin çocukluğunda yaşamış olduğu id, ego, süperego çatışmaları sonucu bastırılan dürtüler ve duygular açığa çıkarılıyor. Bu ünitemizin birinci bölümünde bunu anlatmıştık. E, Freud'un görüşlerini. Davranışçı yönteme göre ise uygun bulunmayan ve sorun olarak görülen davranışlar öğrenilmiş olduklarından bu yaklaşımda yine öğrenme ilkeleri kullanılarak hastalık tedavi edilmek ya da davranış değiştirilmek istenmektedir.
Bilişsel yöntemde ise bireyin zihinsel yapısında bilgi işlemi basamaklarında bozukluklar olduğu vardır. Kendisini ya da çevresini rahatsız eden hatalı düşünce ve duygular üzerinde yoğunlaşılır. Sorun yaşayan bireyin bunları yeniden düşünmesi, doğru bir şekilde dönüştürmesi için değerlendirmelerin sağlıklı yapılması sağlanmaktadır. Hümanistik yönteme göre ise bireyin büyüme, gelişme ve kendini gerçekleştirme şeklinde yaratılıştan gelen doğal bir eğilimi olduğu kabul ediliyor. Bu nedenle bireyin kendi yeteneklerinin farkına varması sağlanarak sorunların giderilmesi hedeflenmektedir. Evet sevgili arkadaşlar, böylece dördüncü ünitemizin ikinci dersinin de sonuna geldik. Kanalımızda tüm dini ve sözel derslerimizin ders içeriklerini, konu anlatımlarını, ünite değerlendirme sorularını ve sınavlara hazırlık çalışma sorularını bulabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.